Ve değerli izleyenler, kısacık bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Birinci bölümde de hatırlattık. İzmir Veteriner Hekimler Odası Başkanı Gökhan Özdemir bizlerle birlikte olacak. Çok önemli başlıklar var. Tüm bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz hocam.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet. Belki günün anlam ve önemine istinaden birkaç cümle de sizden alabiliriz.
Evet.
Birinci bölümde güzeldi.
Çanakkale Zaferi'nin 100. yılında Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Gerçekten çok anlamlı bir gün. Onları yad ediyoruz diyelim.
Evet. Bir kez daha anarak ikinci bölüme de merhaba demiş olalım. Şimdi zaman zaman farklı platformlarda programımız içerisinde Gıda Mühendisleri Odası da başta olmak üzere bir zafer olarak nitelendirdiğimiz bir konu vardı hocam. O konuyla ilgili başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Gıda işletmelerinde veteriner hekim çalıştırma zorunluluğu geldi. 2010 tarihinde yürürlüğe giren ama son dönemlerde yaşanan bir takım olaylarla birlikte olması gerektiği gibi olmayan bazı maddeler.
Evet.
Onunla başlayalım. Onun sonrasında yine bazı detaylar var. Görüşlerinizi alacağım ama.
Gerçekten bir önemli konu. Teşekkür ediyorum bunu vurguladığınız için de. 2010 yılında Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı ciddi bir revizyon yaptı. Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu diye bir kanun çıkarttı. Daha önce 3285 sayılı Hayvan Sağlığı Zabıtası Kanunu vardı. Bunlar tamamen değiştirildi. Yani ciddi bir reorganizasyondu bu aslında. Bizim mesleğimizle ilgili bütün yönetmelikler alt üst oldu açıkçası, değiştirildi. Bir takım da ciddi yaptırımlar oldu. Güzel de uygulamalar geldi bununla birlikte. Sadece gıda işletmeleri değil, veteriner eczacı depoları, pet shoplar, veteriner klinikleri, medikal işletmeler, bunlarla ilgili bir sürü yönetmelik ve uygulama düzene girdi. Bunlardan biri de gıda işletmelerinde çalışacak olan kimya mühendisi, gıda mühendisi, veteriner hekim ve ziraat mühendislerinin istihdamı ile ilgiliydi. Çok da güzel bir şeydi aslında bu. Çünkü her gıda işletmesinde çalışacak mühendis, veteriner hekim ve diğer meslek gruplarının veteriner hekim ya da işte diğer odalarla birlikte sözleşme imzalamasıydı. Ve odanın haberi oluyordu bu hangi işletmede, hangi veteriner hekimin, hangi mühendisin çalışacağı ile ilgili. 2011 yılına kadar bu düzenli bir şekilde devam etti. Aslında bu 1954 yılında çıkartılmış bizim 6343 sayılı Türk Veteriner Hekimler Hizmetlerinin yürütülmesine dair bir uygulama var. Burada da zaten geçerliydi bu ama bunu kanuna koymuşlardı. Meslek odalarıyla meslektaşlarımız sözleşme imzalıyorlardı ve hangi işletmede, hangi yerde veteriner hekimin çalışacağını biliyorduk.
Evet.
Ancak 2011 yılına kadar böyle devam etti. Sonra bir baktık 2014 yılının Ocak ayında gıda işletmeleriyle ilgili yönetmeliğe bir madde koyarak, değişiklik yapılarak meslek odalarının onayını kaldırdılar. Şimdi meslek odalarının da bir işletmeyle sözleşme yapan veteriner hekimlerle onayın kalkmış olması demek bizim kesinlikle etkinsizleştirilmiş anlamına geliyordu.
Neydi? Arkadaşlarımızın birçoğu bizden haberimiz olmadan ya da diplomasının kontrolü bile yapılmadan işletmelerde istihdam edilmeye başlanmıştı.
Ki orada bir sahte diploma vurgusundan da bahsedebiliriz aslında. O çok önemli bir konu çünkü.
Tabii ki. Çok önemli çünkü şöyle meslek odasına kayıt olan bir arkadaşımız ya da bir meslektaşımız mutlaka diplomasını ibra etmek zorunda ve bu diplomanın da geçerli olup olmadığı bizim tarafımızdan kontrol ediliyor. Ancak bu yönetmeliğin iptaliyle birlikte bir baktık sahte diplomalı birçok meslek grubundan kişiler belli yerlerde çalışmaya başlamışlar. Bu çok büyük bir handikap. Çünkü bakanlığın iyi uygulamalarından bir tanesi Alo 174 hattını gıda işletmeleri için kurması. Yani bir ihbar yapıyorsunuz Alo 174'e vatandaş tarafından. Burada işte bir yanlış uygulama vardır, sahte üretim vardır şeklinde. Ancak bu oda kaydı istenmediği zaman orada çalışanın da ne olduğunu bilmediğimiz için işletmenin de imalatı düzgün gitmiyor.
Güler misin ağlar mısın durumları aslında.
Aynen.
TÜBİTAK'ta bile yaşadık aynı şeyi maalesef.
Aynen öyle bir <laughs> uygulamaydı.
Maalesef.
Ki bizim meslek odaları olarak anayasanın 135. maddesinden aldığımız haklarımız var. Yani bizler kamu kuruluşu niteliğindeki meslek kuruluşlarıyız ve bizler halk adına denetimlerimizi yapıyoruz aslında meslektaşlarımızla ilgili. Buna karşı bizim özellikle gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri dışında bizim Aydın ve İstanbul Veteriner Hekimler Odalarımız da iptal davası açtılar Danıştay'a. Danıştay'dan da bu iptal davası onandı ve artık bundan sonra kesinlikle meslek odalarıyla sözleşme yapılma zorunluluğu getirdi. Bu ciddi bir zafer gibi gösteriliyor ama aslında bizim hakkımız olan bir şeyi tekrar geri almış gibi bir şey olduk.
Normalde evet.
Ben kısaca Danıştay'ın iptaliyle ilgili maddeyi de okumak istiyorum. Gıdanın üretimi, işlenmesi, halk sağlığının korunması, halkın güvenilir gıda ile beslenmesinin sağlanması olduğu da dikkate çekerek meslek mensuplarının sadece kağıt üzerinde istihdam edilmesine neden olacağı bu iptalin, böylelikle asıl amaç olan gıdanın üretimi, işlenmesi, dağıtımının meslek mensubunun denetimi ve kontrol altında yapılmasını engelleyeceği sonucuna varıldığından yürütmenin durdurulmasına karar vermiştir.
Zaten kendi içinde çelişen bir durum da hocam. Zaman zaman bir slogan niteliğinde çiftlikten sofraya gıda güvenliği son dönemlerde çok fazla karşımıza çıkan ayrıntılardan bir tanesiydi. Ama bunun tam tersi tezat bir takım uygulamalar yaşanıyordu.
Maalesef öyle oldu, evet. Çünkü hakikaten yani konsept artık yani çiftlikten çatala denilen bir konsept ve gıda güvenliğinden bahsediyoruz. Ve bakanlık birçok işletmeyi de taklit ve tağşiş yapan işletmeyi de lanse ediyor, deşifre ediyor açıkçası televizyonlarda, gazetelerde. Bu gibi ortam böyle devam ederken işletmelerde yetkili otoritelerin çalışmaması çok büyük bir ayıptı. Yani bir gıda işletmeniz var ya da bir et imalatı yapıyorsunuz. Bu işletme bir veteriner hekimin olmadan işlerlik kazanması mümkün değil. Biz halk adına orada bulunuyoruz ve bir uzman kişinin kontrolünden geçmiş bir ürünü satın almayı vatandaş istemez mi? Elbette ki ister.
Kesinlikle.
Ancak bazı güçler nedeniyle bunlar iptal edilmişti. Tekrar gündeme geldi. Ve bundan sonra da bütün odalarla sözleşme yapılmak zorunda. Sadece bu değil aslında, bakarsanız bizim mesleki kanunlarımızdan aldığımız haklarla da bir pet shop'ta bile bakın bir veteriner hekim sözleşmesi meslek odası onayıyla yapılıyor. Bir eczacı deposunda yine bir meslek odasının onayıyla bir veteriner hekim çalışılıyor. İzin belgesiyle çalışıyor. Gıda işletmelerine bunu kaldırmaları çok abesle bir iştigaldi. Ancak tekrar uygulama yürürlükte şu anda. Ben özellikle vatandaşlarımızdan da rica ediyorum, satın aldıkları ürünlerin mutlaka kontrolünün yapılıp yapılmadığı ile ilgili o işletmeyi kontrol etsinler, belgesini arasınlar, veteriner hekim, gıda mühendisi, kimya mühendisi çalışıp çalışmadığını mutlaka baksınlar diyorum.
Evet, bunlar üretim arzındaki göstergeleri de biraz daha iyileştirecek. Güven mesela son dönemlerde hemen hemen konu ne olursa olsun öncelikli olarak kaybettiğimiz ve konuştuğumuz şeylerden bir tanesi güvendi.
Aynen.
Ki o ucu açık olması daha önceki süreçlerde bir takım suistimalleri de beraberinde getirdiği için sıkıntılar da yaşandı. Kamuoyuna yansıtıldı, yansıtılmadı. Bunlar tartışılır ama işin reel kısmına baktığımızda ciddi sıkıntıları beraberinde getirmişti. Dileriz bundan sonraki süreçte vatandaşlar da biraz gözlerini açsınlar. Biraz bazı şeyleri talep etsinler. Eksik olan kısmını biraz araştırsınlar ve gün yüzüne çıkarıp gerekli şeyleri artık yapsınlar. Önümüze konan şeyleri yemekten hastalıklı bir toplum haline geldik maalesef hocam.
Aynen. Şimdi 21. yüzyıldayız. Avrupa Birliği müktesebatından bahsediliyor. Yani Avrupa Birliği bizim için hep böyle bir hedefmiş gibi gösteriliyor ama ciddi uygulamalar yapılmış zamanında ve bizim bakanlığımız da Avrupa Birliği müktesebatını birebir burada çeviri yaparak Türkiye'ye uygulamaya çalışıyor ama Türkiye'nin şartları biraz daha farklı ve müktesebata baktığınız zaman, zaten mevzuata baktığınız zaman %25'i veteriner hizmetleriyle ilgili bir mevzuat. Hakikaten ciddi yaptırımların uygulanması gerekiyor. Ceza işlemler mutlaka uygulamalı. Ben o bakanlığın yaptığı bazı uygulamaları elbette ki destekliyoruz mesleki anlamda. Ancak baktığınız zaman vatandaşın da bu konuda itici güç olması gerekiyor. Yani bizi mesela bir veteriner klinikleriyle ilgili hasta sahiplerimiz şikayetlerini bize yapıyorlar.
Kesinlikle.
Ancak gıda işletmeleriyle ilgili şikayetlere baktığımız zaman vatandaş bu konuda biraz daha geride duruyor gibi geliyor. Belki biraz maddiyatla da ilgili bu ama bunun çok oturması lazım. Bu konuda biz gerçekten sempozyumlar, eğitimler, broşürlerle tanıtımlar yapmaya çalışıyoruz. Biraz da itici güç halk olması gerekiyor bu konuda.
Olmak zorunda kesinlikle köprü durumunda sonuç itibariyle.
Evet.
Dolayısıyla bu konularda lütfen biraz daha duyarlı olalım. Lütfen biraz daha farkındalığımız artsın. Aksi takdirde yine zararlı çıkacak olan maalesef biz oluyoruz. Ondan sonra gülüyoruz ağlanacak halimize.
Evet.
Şimdi özellikle veteriner hekimlerden biraz bahsetmek gerekirse hocam. Yani şimdi dışarıdan bakıldığında toplumsal algıda artık bazı taşlar yerine oturdu. Yüklememiz gereken anlamları biraz daha iyi bir şekilde sorabiliyoruz, sorgulayabiliyoruz ama sadece hayvanların bakımıyla, sağlığıyla ilgilenen hekimler olarak, yani öyle bir meslek grubu olarak düşünülüyor ama bugün tarım ve hayvancılık özelinde baktığımızda bile özellikle son dönemlerde hayvan hırsızlığı olarak da yorumlanan O hayvanların nasıl kesilmesi, nasıl beslenmesi, üretim ayağında bulunan hayvanların ne kadar verimli olup olmaması, tüm bunlar da aslında o ayrıntılar içerisinde yer alıyor.
Bir meslek.
Biraz bu kısmından bahsedelim mi isterseniz?
Evet, çok doğru. Yani sadece veteriner hekim hayvanla ilgili bir hekimmiş gibi adlandırıyor ama sadece bunun ayağı bu değil. Yani hayvan sağlığı bir yönümüz. Gıda güvenliği çok önemli bu konuda. Onun dışında mesela veteriner ecza depolarımız var.
Kesinlikle.
Üretim aşamaları var. Buranın her birinde birer veteriner hekim çalışma zorunluluğu var. Biyomedikal işletmeler var. Burada veteriner hekim çalışma zorunlulukları var. Onun dışında ilaç sektörü ciddi bir sektör. Biraz önce hocam bahsetti. Yani Türkiye'nin bir ilacı, çok değerli bitkileri var diye bahsetti. Bu sektörde veteriner hekimlerin hizmet etme zorunlulukları var. Yani mesleğimiz o konuda çok geniş. Hatta bu anlamda da birazdan belki bahsedeceğiz. Tek tıp tek sağlık konsepti diye bir konsept var dünyada.
Evet.
Yani sadece halk sağlığı veteriner hekim konseptinde değil, tek tıp dünyada, tek tıp bütününde ele alınması gerektiği vurgulanan bir sistem. Gerçekten çok dalda hizmet vermeye çalışıyoruz biz halkımıza.
Evet, tek tip tek sağlık sisteminden tabii ki bahsedelim hocam. Hatta ilerleyen dakikalarda onun paralelinde şeyden de bahsedelim. Mesela şimdi veteriner hekimlikten bahsediyoruz ama meslek tercihi konusunda çok da sempatik bir hale de gelmiş durumda. İnsanlar sırf hayvanları sevdikleri için özellikle belli bir yaştan itibaren veteriner hekimliği tercih edebiliyorlar. Bu doğrultuda sizin yıllardır bir takım haklı mücadeleleriniz vardı. Tire başta olmak üzere Amasya'da mesela az önce haberlerden de takip ettik.
Hı hı. Hı hı.
Veteriner hekimliği fakülteleri açılıyor ama bunların açılmasıyla ilgili haricen bir takım sıkıntılar da söz konusu. Biraz bunlardan da bahsedelim isterseniz.
Aynen. Şimdi geçmişi ta 1800'lü yıllara dayanan bir tek tıp tek sağlık konsepti var. Aslında 21. yüzyılda da artık tekrar gündeme geldi. Amerika ciddi bu konuda çalışmalar yaptı. Ancak Türkiye'de bu çalışmalar hep böyle 2000'li yıllardan sonra gündeme gelmeye başladı. Hala da çok gerideyiz. Bilimsel tanımını ben yapmak istiyorum tek tıp tek sağlık konseptinin. Yerel ve evrensel anlamda insanların, hayvanların, çevrenin optimal sağlığına ulaşması için multiple disiplinlerin bir araya gelerek işbirliği aracılığıyla dünya sağlığının korunması ve güvenliğinin sağlanmasıdır. Anlamı bu. Yani birçok meslek grubu bir araya gelecek, dünya sağlığı için hizmet edecek, ortak disiplinde buluşacak. Bu çok önemli bir şey. Bakın, bir Ebola virüsünden bahsediyoruz, bir domuz virüsünden bahsediyoruz, kuş gribinden bahsediyoruz. 1950'li yıllarda 86 tane zoonoz dediğimiz hayvanlardan insanlara, insanlardan hayvanlara geçen hastalık varken 2015 yılında 868 tane zoonozdan bahsediliyor ve Dünya Sağlık Örgütü her yıl bu zoonozların içine 3-4 tane de ekleneceğini ifade ediyor.
Bir de biz çok komik tablolar da sergiliyoruz. Adeta böyle uzaya gidecekmişçesine giydiğimiz kıyafetler, o an yapılan müdahaleler. Yani belki siz biraz daha o tek tek sağlık modelinden bahsediyorsunuz ama hani alan içerisinde yer almış olsanız, karar mekanizmasında yer almış olsanız bu tablo da ortadan kalkacak.